Deprem haberini aldıktan sonra aslında hedefimiz ilk olarak Kahramanmaraş'a gelmekti. Ancak yaklaştığımızda Kırşehir'e büyük bir e, kar fırtınası vardı, tipi vardı ve o yüzden buraya gelemeden Antakya'ya gitmiştik. Nihayet bugün depremin üzerinden yaklaşık e, yetmiş sekiz saat, yetmiş dokuz saat geçtikten sonra Kahramanmaraş'a geldik. Şu anda Kahramanmaraş'ta Azerbaycan Caddesi üzerindeyiz. Arkamda gördüğünüz yer şu anda Umut Çolak gösteriyor. Burada en fazla yıkımın olduğu noktalardan bir tanesi ve şu anda bir apartmandan maalesef bir cenaze çıkıyor. Az önce burada duyuru da yaptılar. Ee, çıkarılan kişinin maalesef e, deprem sonrası çıkan yangında e, yaşamını yanarak yitirdiği söylendi yetkililer tarafından. Ee, burada çok sayıda, çok sayıda e, cenaze ya da çok sayıda göçük altında insan olduğu e, söyleniyor ve o yüzden de e, burası bir e, bekleyiş nöbet yeri olmuş durumda. Evet, cenaze şu anda e, çıkarılıyor. E, burada vatandaşlarla konuştuğumuzda ağırlıklı olarak şunu söylediler. Kahramanmaraş'ta arama kurtarma çalışmaları büyük ölçüde gönüllüler üzerinden gidiyor. E, bu gönüllülere AFAD ekipleri nezaret ediyor. Ancak ancak yurttaşlar e, bu arama kurtarma çalışmalarının gerekli ve yeterli donanımla yapılmadığından da şikayetçiler. E, burada az önce de biz şuna şahit olduk. İşte orayı e, ulaşmaya çalışıyorlardı. Balyoz istendi ve bir yaklaşık yedi sekiz dakika balyoz bulunamadı ve başka bir noktadan buraya balyoz getirildi. Ee, Kahramanmaraş'la ilgili şunları söylemek mümkün. Yalnızca şu anda üzerinde bulunduğumuz e, Azerbaycan Caddesi değil, e, yaklaşık iki yüz iki yüz elli metre ötede çarşı bulunuyor. Çarşı Caddesi. E, orada da e, çok ciddi yıkım olduğunu söyleyebiliriz. Hemen sağ tarafımızda Büyükşehir Belediyesi'ni e, görüyorsunuz. Büyükşehir Belediyesi'nde herhangi bir e, sorun yok, dimdik. E, fakat yine burada vatandaşlar e, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı'nı e, sahada göremediklerinden de e, yakındılar. E, görüyorsunuz geceyi buralarda geçiriyorlar. Hemen e, şeyin e, enkazın yakınlarında e, ateşler yakarak ısınmaya çalışıyor e, yurttaşlar ve e, battaniyelerle ateş etrafında e, duruyorlardı biz sabah saatlerinde e, geldiğimizde. Evet, E, depremin merkez üssü Kahramanmaraş, üst üste iki deprem burada e, çok ciddi bir tahribat yaratmış durumda. E, sabah saatlerinde geldiğimizde şunu da gördük. E, ciddi bir yiyecek sevkiyatı olmuş durumda. E, Türkiye'nin dört bir yanından yiyecek sevkiyatı yapılıyor. E, ancak tabii e, arama kurtarma çalışmalarının gecikmeli olarak başlaması, bunda tabii ki yıkılan yolların yoğun tipinin de etkisi bulunuyor. E, burada e, biraz arama kurtarma çalışmalarını geciktirmiş. E, o da tabii e, sonucu olumsuz yönde etkileyebilecek. Efendim, kısaca size sormak istiyorum. E, arama kurtarma çalışmaları devam ediyor.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz? Ne zaman başladı?
Bugün iki gün oluyor. Doğru düz buraya başlayalı. Yani üç gün oldu da kepçe geleli. Yani iki günden beri doğru düz çalışma yapılıyor. Ondan önce zaten kimse yoktu yani. Bu da ben üç, üç günü geçti. Ha işte buradayız yani. Ee, bekliyoruz. Zayıf. Yani şu an çalışma çok zayıf. Kurtarma bu zayıf olmamış olsaydı şu enkaz zaten çoktan kalkmış olurdu. Yani enkazın birini dahi kaldıramadık daha şu ana kadar. Daha yarısını bile zor kaldık yani.
Bu arkamda kaç apartman var?
Bu arkanda dört daire üzerinde bu tek apartman. Şu anki. Dört daire üzerinde bu.
Dört kat, dört, bir katta dört daire.
Evet, bir katta dört daire, sekiz katlı bu. Ama daha kalkmadı yani.
Yanında bir tane daha apartman var ama.
Onlar da, onlar ayrı zaten. Hep üst üste araya yığılıp yedik. Komple hepsi kepik. Gördüğünüz gibi. Bu sadece tek daire olan sekiz katlı dört daire üzerinde. Her katta dört tane var. Dört daire var.
Evet.
Şu an torunum var. Oğlum var, gelinim var.
Sabahın canını çıkarttınız.
He. Sabahleyin canlı çıkarttık. Oğlumun kayını olabilir. Tam tespit edemedik. İnşallah da odur yani, bilemiyoruz.
Şu anda ses geldi, yeterli desene.
He. Ha, şu an oradan bir...
Siz, bu siz söyleyin, buyurun.
Ha.
Şu an ses geldi, canını çıkarttı bizim kayınbaba bu. Kayınbabanın dediği gibi ses geldi yarım saat önce. Ben bizzat şahidim, buradaki AFAD'ın e, gönüllü görevli bayan da duydu sesi.
Ama şu an müdahale yok.
Köpek geldi, kokuladı, köpek yoruldu dediler. Rus köpekleriydi, gitti. Ya içeride üç kişi var. Yani o köpek sinyal kırıcı yok.
Şu an orada yani
Kırıcı yok, delici yok, matkap yok, ispidal yok. Yani gösterebilirseniz ilkel çağ dışı bir iki bin yirmi üç vizyonu değil bu gördüğünüz. Kahramanmaraş Belediyesi burada. Hayrettin Güngör nerede? Adam Allah'tan korkar. Bu bina keşke kendilerinin başına kepseydi. Burada dört günden beri sana can çekişiyor. Bir saat önce ben bu sesi duydum. Müdahale edilmiyor. Dış güçlerden gelen ekipler geyik gibi geziyor. Hiçbir şey yok. E niye geziyorsunuz? Türkiye diyor, şey diyor, belediye bize diyor alet vermiyor, ekipman vermiyor diyor. Şu an tek kurtaranlar bizim Türk gönüllüleri, Türk insanı, yerli insanlar.
Yani bu yerli afatçı dediğimiz e, kırmızı yelek giyen bir de normal vatandaşlarımız canla başla çalışıyor. Kepçe var, iş makinesi var da bu da ilkel bir yöntem yani bakın. Çağ dışı doksan dokuz depreminin aynısı şu. Çağ, böyle bir çalışma olmaz. Sinyal kırıcı nerede? Delici nerede? Vinç nerede? Matkap nerede? Dört günden beri. Kahramanmaraş Belediyesi burada bak. Tüm Türkiye görsün. iki bin yirmi üç vizyonu bu mu bu Hayrettin'in? Yarın bir günü aday olursun der. Bakan olursun der. Allah belasını versin. Başka söze gerek yok.
Evet, saatler geçiyor, bekleyiş sürüyor, umutlar maalesef diri tutulmaya çalışılsa da tükeniyor. Ee, Kahramanmaraş'ta şu an için depremin üzerinden geçen dördüncü günün e, içine girmek üzereyken duygu hali, duygu yükü bu şekilde. Hilmi Hacaloğlu, V O A Türkçe, Kahramanmaraş.